Orada Nisan yağmurları sularını topluyorduk. Onu bir araştırayım, ben de net cevap vereyim sana Sevim. Nisan yağmurlarının suyu vardı çünkü.
Fevziye Hanım 13'ünden sonra Nisan giriyor eski takvime göre.
Doğru.
13'ünden sonra Mart çıkıyor, Nisan giriyor. 15'inden sonraki yağan yağmurlar Nisan yağmurları. Siz yine araştırın, ben hani nacizane bilgim bu şekilde.
Ben
Hicri
Acaba.
araştırmıştım, 15'inden sonraymış.
15'inden sonra, bence 15'inden sonra çok güzel bir zaman astrolojik olarak da, çünkü Merkür Venüs sürekli servisi dondu.
Evet.
Şu anda da 13 Nisan'da Dolunay, terazi Dolunay'ı yaşayacağız. Bu Dolunay enerjisi artı eksi 2 gün olduğu için 15 Nisan'dan sonra güzel bir sürece geçiyoruz Dolunay zamanında. Diyet yapmak isteyenler diyet yapabilir. 15 Nisan'dan sonra hani ben çok diyete girmek istiyordum, nasıl kiloları versem yaz geliyor dediğiniz zamanlarda diyet için uygun bir zaman. Bu 15 Nisan'dan sonrası, onu da söyleyeyim size. Onu da yapabilirsiniz. Dolunay suyu hazırlayacağız. Dolunay suyu da Dolunay'ın enerjisi var arkadaşlar. 13 Nisan gece 3'te başlayacak Dolunay. Burada önemli olan ne biliyor musunuz? Spika yıldızıyla bir birleşme olunuyor bu Dolunay gecesi. Spika yıldızının enerjisi çok güzeldir. Bu Spika yıldızı şans ve bereket anlamına gelir. Burada bu Dolunay bize şans, bolluk ve bereket getirecek aslında, biliyor musunuz? Baktığınız zaman Dolunay suyunu yaparken de berekete, şifayı niyet edebilirsiniz. Bakın onun niyetini de vereceğim size. Bu beklenmedik şans kapıları açabilir size bu Dolunay. Özellikle terazi burcunda olanlar için söylüyorum. Burada en çok şanslı burçlar terazi, başak, koç, balık, ikizler. Bunlar çok şanslı. Ben de yükselen ikizler olaraktan kendimi sevebilirim arkadaşlar. Ay suyu yapacağız. Şans ve bereket suyu. Bunu nasıl yapacağız? 12 Nisan akşamı, yani yarın akşam güneş battıktan sonra cam kavanoz. Bakın arkadaşlar, cam kavanoz. Kapağı plastik olmayacak. İşte bunun kapağı bir örtü de örtebilirsiniz. Ben şimdi yüksek katta oturuyorum. Camın mermerin önüne koyacağım ki dolunayın enerjisi gelsin ona. Güneş battıktan sonra suyunuzu koyun camın önüne. Cam olsun ki cam dolunay enerjisini kendine çeker. O suya değer. Çünkü suyun da bir hafızası var biliyorsunuz. Suyu hazırlamadan önce niyet ediyorsunuz. Hazırlıyorsunuz. Koyuyorsunuz oraya. Sabah bunu 13 Nisan'da öğle saatine kadar bu suyu dışarıda tutabilirsiniz. İlle sabahın köründe güneş görmeden alacağınız da bir şey yok. 13 Nisan öğlene kadar kalabilir. İsterseniz sabah da alabilirsiniz. Sorun yok. Ama burada yapmanız gereken niyet enerjisiniz öncelikle. Bu niyet enerjisini yazmanızı istiyorum. Yazabiliyorsanız yazın. Ayın enerjisinin suyuma, bolluğuma, bereketime, ayın enerjisinin bu suyuma, Bolluğun, bereketin şifasını, yansımasına, çoğalmasına, evimde bolluğun, bereket.
Tekrar eder misin Fevziye Hanım?
Hocam bir daha eder misiniz?
Tamam, tekrarlıyorum.
Çok hızlı okuyorsunuz hocam.
Ben çalıştığım için sizden önce çok hızlı okuyorum çünkü ne yapayım, habire yazıyorum, çiziyorum, notlar tutuyorum.
Baştan al Fevziye Hanım.
Allah.
Baştan
Şöyle yazın, bu dolunay ayın, yani ayın enerjisinin suyuma, bu suyuma, bolluğumun, bereketin, şifasının yansımasına, çoğalmasına, evimde bolluğun, bereketin, şifa enerjisinin çoğalmasına niyet ediyorum. Tekrarlıyorum. Ayın enerjisinin bu suyuma, bolluğumun, bereketin, şifasının yansımasına, çoğalmasına, evimde bolluğun, bereketin, şifa enerjisinin çoğalmasına niyet ediyorum. Bu şekilde cümleleri değiştirebilirsiniz. Kendinize göre uygun cümleler de koyabilirsiniz bunun içine. Ama sonunda niyet ediyorum. Burada ne var? Şans, bolluk, bereket enerjisi var bu ayda. Unutmayın bunu. Şans, bolluk, bereket ve şifa. Bunun içine cümleleri koyabilirsiniz. Sonra güzelleştirirsiniz siz bunu.
Evet.
Bu suyu yaptınız. Ben de yapmaya niyet ediyorum. Ondan sonra ertesi gün siz evdekiler herkese içirebilirsiniz. Bu dolunayda evinizi sirkeyle temizlik yapabilirsiniz. Temizlik yapıyorsanız beyaz sirke değil yalnız. Beyaz sirkede alkol var. Ben beyaz sirkeyi onaylamıyorum. Onu söyleyeyim size özellikle. Elma sirkesi, kara üzüm sirkesi olabilir. Onlar olabilir. Tütsü yapabilirsiniz. Tütsüyü ada çayıyla yapabilirsiniz. Bir de eskiler şöyle bir şey yapıyormuş. Ben hiç yapmadım ama tuz çevirme yapıyorlarmış. Herhalde bunu tavada, küçük bir tavada bu şey tuzlardan ama turşu tuzları, kalın kaya tuzunda, evet.
Hayat suyu.
Hayat huzuru.
Evdeki negatif enerji temizlenmesi için yapılmış. Ben hiç kullanmadım.
Ben bazen yapıyorum Fevziye.
Yapıyor musun?
Ben de yapayım. Ben de yapayım.
Yapıyorum.
Ben hiç yapmadım, bilmiyorum ama yapanlar varmış. Ben adı...
Fevziyeciğim şöyle biraz işte bir kendine göre dua okuyorsun. Böyle patladığı zaman anlıyorsun zaten evdeki enerjiyi. Pıtır pıtır dışarıya patlıyor böyle.
Demek ki o zaman enerji çalışıyor demek ki orada.
Evet. Evet. Ben de yeni öğrendim kardeşimden.
Bakın yeni bir teknik daha öğrendik, gördünüz mü? Ama benim en çok kullandığım sirke, elma sirkesini özellikle çok kullanıyorum ve bunu ben farklı alanlarda danışanlarıma bir ritüel olarak da veriyorum.
Evet.
Gerçekten bununla şifalananlar da oldu. Bunu
Ben genelde banyo yapıyorum Fevziye ya.
Üzerlik de vardı.
Banyonun son suyuna koyuyorum.
Üzerlik.
işte özellik denemedim ama yapanlar da var. Ben genelde kullandığım adaçayı, sirke, bunları kullanıyorum. Benim için sirke vazgeçilmezlerden biridir. Peygamber Efendimizin de hadisi var bu konuda biliyorsunuz. Dediğim gibi bunları yapın, evinizi temizleyin. Temizleyebilirsiniz pazar günü temizlik yapacaklar varsa.
Suyu da şifa niyetiyle için. Bedeninizdeki hastalıklar arınsın. Bakın bedenimizde var olan bütün organlarımızın şifalanmasına, hücrelerimizin yenilenmesine. Dediğim gibi biraz önce cildimizin kaç yaş istiyorsunuz o şekilde ciltteki, vücuttaki hücrelerin yenilenmesine niyet edebilirsiniz. Tamamen enerjiyi yenilemek sizin elinizde. Bunu yapabilirsiniz yani. Çünkü 21 gün niyet çalışmaları bir sürü olumlu cümlesi öğrendiniz. Bunların hepsini kolaylıkla yapabilirsiniz yani. Şimdi ay suyu çok önemli. Bu dolunayda ay suyu çok önemli. Tamam mı kızlar? Buna çok dikkat edin. Şimdi dolunay notlarımı okuyacağım size. Burçlarla ilgili de geçen sefer de görsel açmıştım ama bu sefer açmak istemiyorum. Sadece notları hazırladım size, okuyacağım, anlatacağım. Şimdi dolunay. Dolunayın özelliği dedim ki gece 3'te, yarın gece gerçekleşecek. Yalnız bu dolunay biraz değişik, stresli, böyle çılgınca hareketler yapabilirsiniz, sinirlenebilirsiniz, gergin olabilirsiniz. Frekansınız yüksekse bunlardan etkilenmezsiniz arkadaşlar. Açık ve net söylüyorum size. Bakın. Çoğu kişi mesela birçok kişi çıkıyor işte şöyle yaşayacaksınız, böyle yaşayacaksınız, şöyle olacaksınız diyorlar ya. Senin frekansın yüksekse sen bundan etkilenmiyorsun. Sizin bu dolunayda biraz sakin modda hareket etmeniz lazım. Hani kızabilirsiniz, öfkelenebilirsiniz. O anda deyin ki ben sakinim, sakinim. Sakinleştirin. Olumlama cümleleri biliyorsunuz artık. Kendinizi bir sakinleştirme moduna geçin. Yani frenlere basın diyorum size bu dolunayda. Frenlere basma.
Vallahi Fevziye Hanım bu şeylerden sonra, derslerden sonra ben çok sinirleniyorum işte tiroidden dolayı.
Frenlere basmanız gerekiyor.
Ama kendimi tutamıyorum. Şimdi gayet tutuyorum <laughs> ve kendi kendime telkin veriyorum, olumlama yapıyorum. Daha bir sakinleşiyorum.
Ne diyoruz?
Yani bu işliyor, bu çalışıyor, bu enerji çalışıyor.
Elhamdülillah, elhamdülillah her şey olması gerektiği gibi oluyor.
Evet, elhamdülillah, aynen her şey olması gerektiği gibi oluyor gerçekten. Bu kelimeyi de ben yazdım, devamlı okuyorum her gün.
Burada teslimiyet var. Elhamdülillah demek istemeyenler şunu da kullanır. Her şey olması gerektiği gibi oluyor. Yine burada da teslimiyet var. Ve orada öyle bir çalışıyor ki enerji, biliyor musunuz? Siz bunu söylüyorsunuz ya. Olması için çalışıyor enerji. Çok kişi bunun farkında değil. Bak böyle bir şey de var.
Ya belki biz de önceden farkında değildik belki, ben de kendi adıma. Ama sizden sonra, ya bu eğitimlerden sonra daha bir farkındalığım arttı dediğim bu, fark ediyorum artık ve daha bilinçli yapıyorum sanki.
Çok güzel.
Sanki değil, öyle.
Çok böyle çok sakin modda takılıyorsun. Benim doğrum, benim yanlışım. Herkese kendine göre doğrusu yanlışı var. Bitti. Kavga bitti.
Benim annem sakinliğime sinir oluyor Fevziye.
<laughs> Ne güzel işte.
Sen diyor böyle değildin, niye bu kadar değiştin diyor, çok sakinsin.
Çok güzel ama sakin yaşamak.
Evet.
Geçenlerde İbrahim Hoca'nın dersine dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama İbrahim Hoca ne demişti? Yabancı ülkeden biri geliyor diyor, demiş ki ona, Türkler demiş koşturuyor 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 koşuyorsunuz, nereye koşuyorsunuz? Koştuğunuzda nerede ettiniz diyormuş. Çünkü yurt dışındaki insanların hepsi o kadar sakin modda yaşıyor ki.
Çok sakinler Fevziye, sinir bozulacak kadar sakinler.
İnanamazsın. Ay öyle değil mi? Ben 2019'da gittiğimde ben markete gittim. Şimdi ben alışkın değilim. İlk defa gittim arkadaşın kızından dolayı. Aa, kızları gördüm, kadınları parmak terliklerle, evdeki pijamalarla gelmişler <laughs> markete ben. Bir onlara bakıyorum, bir kendime bakıyorum var ya. Biz güzel giyinmemiz lazım ya, bizdeki bakış açısı böyle ya. Aa, ben onlara baktıkça böyle dedim ki Allah Allah dedim, yok artık dedim ya. Biz kravat takacağız, süsleneceğiz, püsleneceğiz, biz öyle çıkacağız ya. Markete bile parmak terliklerle, böyle evde giydiği pijamalarla gelmiş insanlar, eşofmanlarla gelmişler. Baka baka bir ay sonra dedim ki ben de bunlara benzeyeceğim. Bir ay sonra, Allah'tan bir ay kaldı, fazla kalmadım. Ben orada onların o kadar sakinliğini gördüm. Bizim burada o korona kuyrukları vardı. Daha o zaman korona yoktu, düşünün. Sıralamalı vardı, böyle sıra şeyleri vardı. Kimse kimseye yaklaşmıyor. Herkes birbirine mesafeli. Biz itiş itiş ittiriyoruz birbirimizi. Nereye ittiriyoruz acaba?
Daha bilinçliler.
Biz koşturuyoruz. Türklerin kendilerinde var böyle bir şey. Koşuyoruz biz. Nereye koşuyorsak artık bilemiyorum yani. Sormak lazım. O yüzden sakin mod her zaman için iyidir arkadaşlar. Ben sakin modu seviyorum. Şimdi arkadaşlar bu dolunay Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Biraz bu dolunay bize ne getirecek? Değerlendirme, sonuçlandırma, farkındalığımızın arttığı, böyle adaletli olduğu, olaylara bakış açımız farklı olabilir. Hani bir olayı bile karşıdan seyrederken değerlendirebiliriz. Aa bak ben burada bunu yapmasaydım, böyle yapsaydım diyebiliriz. Bize bir sonuç getirebilir yani bakış açımızda her şeyde bir değişim, daha bir bunu ben bu sefer böyle yaptım ama yanlış yapmışım, bir dahakine bu şekilde yapayım dediğimiz bir noktaya getirebilir bizi bu dolunay. Bunu da söyleyeyim, 23 derecede olacak bu. Güzel bir yıldızla birleşiyor. Spika yıldızında, bu da bize şans, bolluk, bereket getirecek. Bunu güzel değerlendirmeye niyet edelim. Özellikle şu ay suyuna ve diyet yapmak isteyenler varsa, diyet demeyelim de beslenme alışkanlığımızı değiştirmek istiyorsanız kendimize bir beslenme alışkanlığı listesi yapabiliriz 15 günlük. Bak böyle bir şey yapabilirsiniz, planlayabilirsiniz. Hani biraz daha vücudumuzda daha sağlıklı beslenmek için. Zayıflamak değil, sağlıklı. Hep alışkanlıklarımız vardır beslenmeyle ilgili. Değiştirebiliriz onu. Farklı bir kahvaltı hazırlayabiliriz, farklı bir öğlen yemeği ya da akşam yemeği. Böyle bir şey de çalışmada yapabiliriz kendimize.
Burada şu anda halkı ilgilendiren konular gündeme gelebilir. Burada bu dolunayda biraz sosyal konular gündeme gelecek. Plüto gezegeniyle bir değişim dönüşüm, bazı konular Plüton'un ne anlama geldiğini bilemiyorsun. Biraz derin konular, gizli konular diyeyim ben size. Bunlar ortaya çıkacak. Biraz 20 Nisan'dan sonra böyle hırçınlaşma noktasına 20-21 Nisan buraya çok dikkat edin. O aralar öfkelerinizi bir kontrol edin. Bir öfke yani patlaması yaşayabilir bazı insanlar. Böyle bir şey de olacak. Biraz ilişkilerimizi gözden geçireceğimiz bir nokta olabilir. Şu anda Venüs retrodan çıkıyor. Merkür retro ile bitti. Venüs retrosu da bitiyor. 15 Nisan'dan sonra güzellikle ilgili saçınızı mı kestireceksiniz? Selma Hanım, sülüğünüzü unutmayın. 15 Nisan'dan sonra yaparsanız sizin için daha iyi olur güzellikle ilgili.
Tamam.
Kendinize farklı bir daha, yani şimdi şöyle söyleyeyim. Yarından 13 Nisan yarından itibaren normale dönecek. Sen ne zaman saçlarını yaptıracaksın?
Bu hafta içi en geç Cuma'yı yaptırmak durumundayım.
Tamam. Çarşamba, perşembe yaptır.
Ha tamam o zaman. Okey, iyi oldu.
Yani şu anda zaten 12, pazar 13, 14, 15.
Yani mecburum.
15'ten sonra salıdan sonra yaptırabilirsin.
Aa, 15 salıdan sonra. Tamam. Tamam o zaman ben Perşembe ya da Cuma yaptırayım.
Evet.
<laughs> Tamam.
Tabii perşembeden sonra, salıdan sonra yaptırabilirsin. Yani bir de bu dolunay bize sorumluluklar getirebilir. Sorumluluklarımız artacağı bir noktada olabilir. Bizi bağlayan bazı konular, yani tekrar değerlendirme yapacağımız noktalar olabilir. Bunu söyleyeyim size. Kendimizi şifalandırmakla ilgili, özgüvenle ilgili bazı konular tekrar gündeme. Yani o kadar çok konu içeriyor ki bu dolunay. Çok farklı noktalardan bizi etkileme noktası durumu var. Bunları ama özellikle 20-21 Nisan'da çok farklı bir karışıklıklar yaşayabiliriz arkadaşlar. Frenlerimizi kontrol edelim. Frenlere dikkat edelim. Frenler, gaz yok, frenlere basıyoruz. Durduruyoruz. Sakin moda geçiyoruz. Şimdi yükselen koçları söylüyorum. Yükselen koçlar
Niyet hazırım.
ilişkilerinde denge ve dengeye dikkat etmesi gerekiyor. İkili ilişkiler, ortaklıklar, bunlara dikkat etmeniz lazım. Karşılıklı konularda değerlendirmeler yapabilirsiniz. Aile konuları hareket olabilir. Biraz davalar, pazarlık konuları dikkat çekebilir. Rekabet konuları oluşabilir. Umutlu gelecek anlamında biraz hani böyle gelecekle ilgili ilişki konusunda planlar yapabilirsiniz. Para konusunda biraz 19 Nisan'dan sonra para konuları hızlanıyor. Para konuları koç, yükselen burcu koç, ay burcu koç olanlar için biraz para konuları hızlanacak arkadaşlar.
Evet, Boğa burcu, yükselen burcu, ay burcu boğa olan arkadaşlar için de çalışma hayatında değişiklikler olabilir. Hizmet isteyen konularda özellikle denge ön plana çıkabilir. Biraz duygularını kışkırtan konular olabilir bunlarla ilgili. İş konuları, çalışma durumları. Biraz kariyer konusunda da dikkat etmeleri gereken konular olacak. Ben boğalar için şunu söylüyorum. Geçmiş planları, ani fikirleri güncelle derim. Geçmişteki planları biraz kenara koy, değerlendir. Tekrar güncelleme yaparak da yoluna devam et derim. Çalış, çalış, çalış sevgili boğalar. İletişime de dikkat et derim. Boğaların yapması gereken bu. Boğalar çalışacak. Deli gibi çalışması gerekiyor. Yükselen boğalar, ay burcu boğa olanlar. Şimdi ikizlere gelince ikizleri anlatıyorum. Burada ikizlerde aşkta ve çocuklarda yaratıcı oldukları konularda sahneye koyma, olumlu gelişmeler, kendi fikirlerini, yaratıcılıklarını ortaya koyabilirler. İkizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler, kendi burcu ikizler olanlar. Sevdikleriyle ilgili konularda olumlu durumlar olabilir. İkizlerin gelecekle ilgili yeni projeler gündemde olabilir. Evet. Çünkü burada çok önemli bir kavuşum var. Bu gelecekle ilgili planları yaparlarsa ikizler çok daha iyi noktaya gelecek. İkizlere ben motto olarak diyorum ki planlarınla harekete geç. Gelecek planlarını harekete geçirme zamanı, sınırları belirleyerek yalnız yol almalısın. İkizler planları harekete geçirmesi gerekiyor. Hareket yani bu nedir? Bir noktasından, ufacık bir noktasından bile bir başlangıç yapması gerekiyor. Ve sınırlarla, yalnız işte ya relax değil, planlı, kurallı, sınırlarını belirleyerekten yola devam etmesi gerekiyor yükselen ikizlerin. Yengeçler de dolunay, bu dolunay aile ve yuva evlerinde, yani benim dördüncü evde gerçekleşiyor. Biraz yengeçlerin aile ve yuva konuları ön plana gelebilir. Anne, baba değerlendirebilir, davranışlarını değerlendirebilir, olan olayları değerlendirebilirler. Yengeçlere sakin ilerlemeleri gerekiyor. Psikolojik anlamda da yengeçlerin kendilerini frenlemesi gereken bir noktadalar. Yengeçler öfke patlaması yaşayabilirler. Burada biraz kendine dikkat etmeleri lazım. Bir de para harcama konularında da dikkat diyorum yengeçlere. Yükselen yengeç, ay burcu yengeç olanlar. Yengeçler biraz para konusunda parayı yönetmeyi bilemiyorlar. Yönetmelerine niyet ediyorum. Bakalım bunlar nasıl yaparlar bilemiyorum. Biraz bunların çok böyle gergin olduğu bir dolunay, para konusu, aile konusu biraz gerebilir bunlar ama sakin modda giderlerse bence akışta kalırlarsa kolaylıkla, özellikle sakinleşirlerse daha kolay atlatacaklarına inanıyorum. Yengeçlere diyorum ki kendi içindeki hareketi sakinleştir, sakin modda takıl diyorum. Benim söyleyeceğim de ona bu. Aslanlara geliyoruz. Aslanlar içinde yükselen aslan, ay burcu aslan olanlar içinde Yakın çevrelerindeki konular, haberler, yolculuklar, kardeşleri üzerinden özellikle bunlarla ilgili konular, bunlar böyle gündeme gelip sanki bunları bir değerlendirme altına almak isteyebilir aslanlar. Nasıl oldu, nasıl gitti, bunları bir sahiplenme duygusuyla bu konuları çözme noktasına geçebilirler. Ama imzaladıkları konulara da daha dikkatli bakmaları lazım. İmzaladıkları konular, sözleşmeler, anlaşmalar ne varsa bunlara dikkat ederekten imzalarını atsınlar. Aslanların ilişkilerini dengede tutması gerekiyor. Ortaklı olduğu konularda da karşı tarafın söylediği neyse o karşı tarafın söylediği konuya daha dikkate alaraktan ilişkisinde ilerlemesi gerekiyor. Bu ortaklıkta da olabilir, partnerde de olabilir, normal bir arkadaşın ya da imzaladığı sözleşmede de olabilir. Evet, kendi değerlerimiz vardır aslında ama karşı tarafın da söyledikleri bir dikkate alaraktan bazı şeylere değerlendirme yapıp imza atmamız gerekiyor arkadaşlar. Aslanlar 18 Nisan'daki Mars Aslan'a geçiyor. Bu biraz kendi dümenleri, yani kendi kendilerini yönetmek, kendi işini kurmak, kendi işiyle ilgili planları olabilir. Ben artık yeter, kendi projemi yapıyorum, kendi projemi harekete geçiriyorum dediği bir noktaya gelebilir aslanlar. Onların böyle bir durumları da var ama sağlık konularına biraz dikkat etmeleri gerekiyor. Bu kendi projem, kendi işim derken kendilerini çok yorabilirler aslanlar. Aslanlar buna dikkat etmesi lazım sevgili aslanlar. Başaklara geldik. Evet sevgili Başaklar, yükselen burcu Başak, Ay burcu Başak olanlar. Arkadaşlar bunlar kaynaklarıyla ilgili değerlendirme yapacakları. <clears throat> Kaynak dedikleri sürece şey para. <clears throat> Biliyorsunuz Başaklar muhasebecidir. <clears throat> Boğazım gıcık yaptı. <clears throat> Bunların ceplerindeki parayı sayacakları bir zamandır. Yani bunlar hesap yapacaklar. Çok fazla ince hesapların peşinde koşuyor bu arkadaşlar. <clears throat> Miras konuları, finansal konular, bazı konular bunlarla ilgili sonuçlanabilir. Sonuçlar alabilirler. Yeni iş konularıyla da uğraşıyor olabilirler sevgili Başaklar. Ben Başaklara diyorum ki bu dünyadaki malın bekçisi olmayın. Evet, parayı çok iyi hesaplayabiliriz. Çok ince detaylara takılabiliriz. Parayı tamam kazanacağız ama bekçisi olmadan. Parayı kazandığımız gibi de arkadaşlar parayı değerlendirip kendimize göre eğlenip gezmeyi de bilmemiz lazım. Sevgili Başaklara bu. Teraziler için Terazi burcunda arkadaşlar yükselen burcu terazi, ay burcu terazi olanlar, diyorum ki size dolunay size gerçekleşiyor.
Şahsi konulara dikkat edeceksiniz. Yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. İlişkiler konusunda kararlar, sağlık, beslenme konularına dikkat etmeniz lazım. Biraz yaratıcı olduğunuz bazı konulara var. Onlara dikkat edin. Yani yeni bir başlangıç kararı alabilir sevgili teraziler. Yükselen burcu terazi, ay burcu terazi olanlar. Böyle yeni kararların iyi değerlendirin yalnız. Çünkü bu dolunayda değerlendirme yapacağımız bir süreçten geçtiğimiz için 40 kere değil 41 kere düşünüp karar vermemiz gerekiyor. Merkür Retrosu bitti, Venüs Retrosu da bitti. Yani buna göre kararları alıp net bir şekilde devam ediyorsunuz ve kararınızı adım atacağınız kararlarınızı bütün herkes için söylüyorum arkadaşlar. Mayıs'ın ilk haftasına kadar netleştirin. O zaman yani şu anda burada bir hemen hemen 2 haftalık bir süreç var. Burada yapacaklarınızı da
Peki kararlar doğru mu olacak Fevziye?
değerlendirmeyi yaparsan niye olmasın?
Değil mi?
Tabii değerlendirmeyi güzel yapacaksın. Artısını eksisini değerlendireceksin. Ona göre yolunu alacaksın. Yeni başlangıç kararları bu. Biliyorsunuz ki geçen Koç burcunda bir yeni ay gerçekleşti. Niyetlerimizi başlattık. Hayat bakalım akışta ol. Ne getirecek sana? Şimdi akreplere geldik. Akreplerde de arkadaşlar akrepler terazinin mottosunu söyleyeyim. Aşkını yaşa. Zaman ilerliyor.
Ay, ay tam benlik.
Teraziler. <laughs> Ben aşkını yaşa diyorum ve zaman ilerliyor. Bu yaş tekrar geri gelmeyecek. Yani terazilerin bunu yapması lazım. Bunu dikkate alması lazım.
Evet, kararım öyle zaten.
Terazilerin mottosu bu. Akreplere gelince arkadaşlar, akrepler bir takım gizli konular, enteresan olaylar, kontrol dışı, arkanızdan çevrilen bazı konular ortaya çıkabilir. Kontrol edemediğiniz konular aydınlanabilir. Uzun zamandır sizi düşünce olarak hapseden konularınız varsa yavaş yavaş gün yüzüne çıkacak. Dikkat edin bunlara. Ya da bu konular sizi bağlayan konuların farkına varacaksınız. Bu düşmanlıklar olabilir, sağlık konularını göremediğiniz konular olabilir, öne çıkabilir. Bunlara dikkat edin. Bazı dolunay gün yüzüne çıkmak demektir zaten. Gün yüzüne çıkması demektir. Arkanızda göremediğiniz ya da farklı bilmediğiniz, farkına varmadığınız ortaya çıkaran bazı konular çıkacak. Bunları dikkate alarak değerlendirmelerini yapın. Ona göre yol alın diyorum sevgili akrepler.
Bundan sonra bayağı bir dikkat edeceğim bu süreçte yani.
Evet, ben akrepler için mottoya şunu söylüyorum.
Vallahi
Kimseye güvenmeyin. Arkanızı kollayın. Entrikalara dikkat. <laughs>
bu tam bizlik.
Dikkat edelim.
Evet, entrikalara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yay burcu, yükselen burcu, yay, ay burcu, yay olanlar için sosyal konularla ilgili daha çok olacak. Çok dışa dönük olan yay burçları olacak. Yani olumlu düşünenler de olacak. Çocuk konuları, yaratıcı oldukları konular, uluslararası ile ilgili beklediği konularla ilgili sonuçlar olacak. Para konularında daha sakin düşünmeye ihtiyaçları var yayların. Biraz para konularında hızlı hareket etmemeleri gerekiyor. Daha sakin düşünerekten ben para konularında hemen karar vermem. Yaylara onu tavsiye ediyorum. Hemen hadi ya yapalım değil. Oturur, sakin düşünürüm, hesabı kitabımı yaparım. Ondan sonra giderim. Yaylara da bunu tavsiye ediyorum. Yayların biraz inançlarına dikkat etmesi lazım burada. İnançlarla ilgili biraz kafa karışıklığı yaşayabilir sevgili yaylar. Evet, şimdi de oğlaklar. Oğlaklara da motto olarak da inançlarınıza dikkat edin demişim. Oğlaklar, yükselen burcu oğlak, ay burcu oğlaklar, oğlakların kariyer konuları, kariyer anlamında iş hayatında önemli bir sonuca eşlik edebilir bu dolunay. Kariyer, kariyer, kariyer var oğlaklarda. Bazen ev, aile konuları önemli bir değerlendirme yapmak gerekebiliyor bu konularda. İlişkilerinde ilgilendirilen bazı konular olacak ama hem ilişki hem kariyer ikisi arasında bir karar vermeleri gerekiyor. Para konusunun üzerinde çok da odaklanacaklar oğlaklar ama bence derim ki kariyer mi, aile mi, para mı dediğimiz zaman şunu söylüyorum onlara: ne iş yaparsan yap, mükemmel yap, para zaten arkasından gelecektir arkadaşlar. Yaptığın işi, kariyerini ise kariyerini yap, işinde mükemmelsen zaten para gelecektir. Aileyle ilgili oturup değerlendirme yaparaktan karar vermesi gerekiyor Oğlak Burcu'nun da.
Evet.
Kova burcuna gelince kova, yükselen burcu kova, ay burcu kova olanlar kafaları çok karışık. Çok meşgul olan bir kovalar var şu anda, kafaları çok karışık. Bu konular onların eğitim, medya, üniversite, iletişim olduğu olaylar, konular neyse böyle uluslararası olabilir. Kafaları böyle yayıncılık, şehirler arası, ülkeler arası o kadar çok kafası karışık ki kovaların. Kendi kararlarını iletme çabası, yani kendi kararlarını karşı tarafa sürekli aktarmak isteyebilirler. Kişisel yeteneklerini ön plana çıkarabilirler. Sağlıkla ilgili olarak daha iyi olabilecekleri bir süreçte mantık konularında daha iyi olabilirler. Ben kovaların mantıksal hareket ettiğini görüyorum bu dolunayda. Ve kovalar hep kendini ön plana alacak ve diyorum ki onlara motto olarak kendinizle ilgili konuları öne çıkarma zamanı gelmiştir. Kendinizle ilgili konunuzu öne çıkaramıyorsanız kendinizle ilgili konuları öne çıkarın diyorum kovalara.
Son burcumuza geldik. Balık burcu, yükselen burcu balık, ay burcu balık olanlar. Bunlar da finansal konularda, eşlerde, ilgili işte parayla ilgili yatırımlar konusunda sonuçlandırma, değerlendirme yapabilirler. Para konusunda kendine güvenme konusunda biraz kırılgan olabilir balıklar. Çünkü para konusu balıklarda karşı taraf, işte karşı taraf dediğimiz partnerimiz, eşi olabilir. Bunlarla ilgili ön plana çıktığı için kendini böyle biraz değersiz hissediyor olabilir balıklar. Burada bence diyorum ki eşinizin parası gündemde olduğu için değersiz hissetmeyin diyorum balıklara. Hani sistem onu getirmiştir, evren onu getirmiştir. Sizin paranız değil de eşinizin parası gündemdedir. Burada değersizlik duygusu hakim olabilir balıklara. Kendinizi değerli hissedin diyorum sevgili balıklara da. Evet arkadaşlar, 12 burcun değerlendirmesi, çok güzel bir dolunay bekliyor bizi aslında. Şans, bolluk, bereket, çok fazla hareket var gezegenlerde. Çok yönlü bir şey var, çalışma var. Ama bizim için en güzel tarafı ne? Merkür Retrosu bitti. İletişim, rahat konuşabiliriz. Yanlış anlaşılmalar olabiliyordu. Venüs, iş, para konuları gündemdeydi. Bu bitti. Ne olacak? Daha güzel para akışlarımız olacak bundan sonra. Daha rahat bir akışa geçeceğiz. Bunları sağlayacağız. Ben şunu da bir kapatayım arkadaşlar.